Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an LRC ile ilgili soruldu. LRC arkadaşlar zaten grafiksel olarak da görülüyor. Anlatacak bir şey yok. Düştüğü yere kadar düşürmüşler. Yaklaşık ne kadar? %90'dan, evet %92 civarı. Hatta %93'e yakın arkadaşlar. Arkadaşlar LRC'nin bakın düşen kanal, düşen kanal, düşen kanal, hala düşen kanal kırılmış durumda değil. Düşen kanalın kırılması için birazcık piyasanın da iyi olması lazım. Ama bu noktalardan en kötü şartlarda tepki alımı gelmesi lazım. Fakat Bitcoin kötü olursa arkadaşlar tepki alımı gelmeden şu aşağıdaki destek noktalarına kadar gelebilme ihtimali var. Bu ihtimal ne kadar fazla? Bitcoin ne kadar aşağı gelme ihtimali varsa işte bunun da aşağılara gelme ihtimali ancak o kadar arkadaşlar. Ama bu noktalardan tabii ki tepki alımı gelebilir mi? Evet, gelebilir. Bu düşen kanalda arkadaşlar çok ciddi düşüşler olmasına rağmen bak çok sert düşüşler haricinde ciddi bir tepki alımı yapmamış. Ne kadar sert düşürülürse o kadar çok sert tepki alımı yapmış, sadece o kadar. Ve o tepki alımlarında ne kadar kazandırmış arkadaşlar bakın. Ama ne kadar kaybettirmiş önce ona bakmak lazım. Bir yaklaşık %87'si var. İki tane büyük tepki alımı olmuş burada. %110'u var yaklaşık olarak. Bir tane de burada var arkadaşlar. Yani ne var? Yani şu var. Aşağıda hani tepki alımı yapabileceği noktalara çok çok yaklaşmış bir. Ama piyasa kötü olursa bu tepki alımı yapmadan da tekrar aşağıdaki desteklerine kadar getirebilirler. Aşağıdaki desteğine geldi. Aşağıdaki desteğinin bu tepki alımını yaptırma ihtimalleri çok çok fazla. Bunlar hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Şu an grafiksel olarak gördüğüm benim kendi çalışmalarımdır. Yatırım tavsiyesi olarak sakın algılamayın. Burada ne var? Burada şu var arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi desteklerinde ve düşen kanalı hala kırmış durumda değil. <clears throat> Piyasa kötü oldu. Bitcoin aşağı geldi ve geliyor. Ne yapar arkadaşlar? %10 aşağı gelir. Yaklaşık %11 aşağı gelir hatta. 0.25'leri var arkadaşlar. 0.2574'ü var. Tepki alımı gelebileceği muhtemel noktalardan bir tanesi. Peki gelmedi. Tepki alımı gelmedi. 0.22'si var arkadaşlar. Burası da gerçekten tepki alımı gelebileceği güzel noktalardan biri. Gene gelmedi arkadaşlar. Aşağıdaki noktaya kadar iğne atıp tekrar hızlı bir şekilde de toplayabilir. Burası da şu an için grafiksel olarak görülen kötü bir yer arkadaşlar. Gelir mi bilmiyorum ama 0.18'ler 35 aşağısı var. Bakın aynen burada olduğu gibi iğne atıp gelebilir. Bu kanalın şu an az önce söylediğim kanalın ne özelliği var arkadaşlar? Az önce söylediğim kanalın bakın yükseliş yaparken 8 kat yükselmiş, işte bu kanalda yükselmiş ama tabii ki bu yükselişin Bitcoin'in ya da piyasanın iyi olması lazım. Şu an böyle bir yükseliş beklemiyorum ben. Sadece ufak pump hareketleri belki gelebilir. Çünkü çok düşmüş arkadaşlar. Çok çok düşmüş yani.
Yani düşüşün sınırı var mı hocam? Arkadaşlar kendiniz görüyorsunuz. Düşüşte sınırı yok. Yükselişin sınırı yoksa düşüşün de sınırı yoktur. Peki piyasa hep böyle mi gidecek? Tabii ki böyle, böyle gitmeyecek. Elbet ki bu düşüş artık bir son bulacak ve yukarı yönlü hareket başlatacaklar. O zaman da hep kazanç olacak ama kazanç için de arkadaşlar yani belli miktarda da olsa para lazım yani. Şimdi sen yukarıdan aldıysan paranın çoğu gittiyse bir anlamı yok. Bekleyeceksin yukarı gelene kadar. Ama bu noktadan aldığı zaman ne olacaktır? En azından 19, 10'a 9 daha önce başlayacaksın arkadaşlar. Çünkü 10'da 9'u kaybolmuş. Sen 10'da 10'u ile geliyorsun bu noktada. O noktaya varınca zaten 10x yapmış olacak. Şu an aldığın yerler. Hepsi kötü. Bu da kötü arkadaşlar. Şu an hangi coin'e bakıyorsam bakıyorum en baba altcoin'lere dahi olmak üzere %80, %90 hatta %90'ların üzerinde kayıplara neden olmuş. Şu an görüyoruz. LRC'de böyle yavaş yavaş da olsa bazen hızlı bazen yavaş getirmişler. Aşağıyı verdik arkadaşlar. Peki şu an tepki alımı gelirse LRC ne yapabilir? Bir arkadaşlar %20'ye kadar 0.34'lere kadar tepki alımı gelebilir. Burası güçlü bir direnç bölgesi. Satış yiyip tekrar geri gelebileceği bölge. Bakın. Yapılan ikinci büyük hata. %15 kazanıyorsunuz, %20 kazanıyorsunuz, %30 kazanıyorsunuz, %35 kazanıyorsunuz. Neyse güzel pump hareketleri geliyor. Bir de kötü piyasada bunu yapıyorsunuz. Gidecek gidecek diye bekliyor. Bir bakıyor sonra tekrar geri geliyor. Aldığı karı komple geri veriyor. İşte az önce saydığım noktalar arkadaşlar o kadar önemli noktalar ki işte böyle bir nokta. Kıramazsa aldığın karı geri verebileceğin nokta. Çünkü kritik bir direnç bölgesi arkadaşlar. Bu noktayı kırıp kırmaması çok çok önemlidir. 0.34 hatta 0.35 diyebiliriz bu noktaya. Kırar, üzerinde kalıcı olmaz, o kırdığı sayılmaz arkadaşlar. Peki bura kırıldığı zaman ne yapacak? Burası kırıldığı zaman arkadaşlar bir dahaki hedefi %57 yukarıda 0.44'ler olacaktır. Burası da kritik bir direnç bölgesi. Şu an gidebileceği son rakamda görülen yaptırabilecekleri benim gördüğüm kadarıyla o da yaparlarsa tabii ki. 0.52'si var arkadaşlar. Uzun vade hedeflerinden bahsetmiyorum. Kısa vadeli pump hareketleri gelirse veya da aşağı yönlü hareket başlarsa'nın cevabı bu. Uzun yani büyük hedefler kesinlikle değil. 0.52 arkadaşlar gidebileceği hedef. Şu an arada da çok direnç bölgesi var ama ben size ana hatlarını verdim. Asıl takılacak kritik bölgeleri verdim. Birinci direnci kırdı. O zaman ben ne yaparım? İkinci dirence kadar beklerim. Ya da yaklaşmasını beklerim. Baktım satış yiyor, geri geliyor. Yani kısmi satış yaparım ben. Ben öyle yaparım. Siz ne yaparsınız onu bilmiyorum arkadaşlar. Tabii ki para sizin paranızdır. Tercih sizin tercihinizdir. Buradaki söylediklerim, konuştuklarım hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırımlarınızdan kendiniz sorumlusunuz.
Bugün takipçim bana mesaj attı. Üzüldüm. Allah'tan çok fazla para yatırmamış. Ben her videomda neredeyse söylediğim zaman konu açıldığı zaman bunu her zaman söylüyorum. Arkadaşlar diyorum, şu an gerçekten iyi bir teknik analizine bilgisine sahip değilseniz ve iyi takip ettiğiniz bir altcoin değilse şu piyasada kaldıraç işlemlerden hele çok çok uzak durun. Allah'tan çok fazla yatırmamış. Hocam bugün likidite oldum. Tamamen gitti param, sıfırlandı dedi bana. Öyle arkadaşlar. Allah'tan çok yatırmamış. Yani düşünsene yüz binlerce dolar yatırsan şu an sıfırlandığını görüyorsun ya. İyi bir şey mi? Berbat bir şey arkadaşlar. Ya şu piyasada kaldıraç işlem kumardan farkı yok. Hiç kumardan farkı yok. Ha ben kaldıraç işlemi nasıl açarım? Elinde para var. Örnek veriyorum. Arkadaşlar takip ettiğiniz altcoin bakıyorsun bakıyorsun o kadar çok sert satış yiyor ki. Ama iyi bir altcoin olduğunu da biliyorsun. Güzel hedefleri de var. Kritik destek bölgelerinde aşağıdaki güçlü destek bölgeleri var. Oraya kadar beklerim ve geliyor mu? Geldiklerinde şahit olduk. Ancak o şekilde açarım arkadaşlar. Ama gene açmam. Bir de Bitcoin'e bakarım. Bitcoin ne yapıyor acaba? Bir de ona bakarım. İşte ikisine bakıp ona göre karar veririm. Yoksa başka türlü kaldıraçlı işlem açmak kumardan farkı yok ya. Gözünü kapatıyorsun, elini örnek veriyorum deliklere sokuyorsun. Ama o deliklerin birinde de yılan var. Zehirli bir yılan var. Öldürücü bir yılan var. Ondan farkı yok bana göre. Hiç farkı yok. Orada hayatını kaybediyorsun. Burada paranı kaybediyorsun. İkisi farklı şey. Tabii ki hayatta para bir değildir ama sadece örnek olsun diye bunu verdim. Yani şu an kaldıraç işlem açmanın bundan farkı yok arkadaşlar. Öyle. Paranı kaybetmeni istiyorsan açarsın. Ya hocam ders oldu falan. Ya arkadaşlar yani bazı dersler için insanların illa onu yapması lazım. Ya da bazıları da ne yapar? Yapan birilerini izler, ondan ders alır. Kimisi de yapmadan başkalarının hatalarını görerekten o işlemden ders alır. Kimisi böyle öğrenir, kimisi böyle öğrenir. Allah daha kötüsünü vermesin. Para bir şekilde kazanılır arkadaşlar ama para kazanmak için de burada bir birikimin, bir paranın olması lazım. Şöyle düşün. Çok videoları uzatmak istemiyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Şimdi sen çiftçisin, tarlaya bir şeyler ekiyorsun, biçiyorsun. Doğru mu? Şimdi mahsul alabilmek için ne yapman lazım? Elinde tohumun olması lazım. Ki bir şeyler ekesin ve kazanasın. Doğru mu? Elindeki tohumun da arkadaşlar burada kullandığınız nakitiniz paranızdır. Nakitin paran bittiği zaman ne ekeceksin, ne biçeceksin, ne kazanacaksın? Sıfır. O yüzden dolayı şu an para en değerli hazine arkadaşlar. Hele şu dip noktalardayken, tarihi diplerdeyken aşağıda kötü yere getirecekler bu Bitcoin'i. Çok uğraşıyorlar. Çok uğraşıyorlar. Getirseler de rahatlayacaklardı. Bir 14 bine falan getirseler de rahatlayacaklardı. Amaçları tamamen bu. Bakıyorum şu an Bitcoin her zaman duruyor burada, karşımda duruyor zaten. Bu ya.
Getireceklerse getirsinler de onlar da kurtulsun, bize kurtulalım yani. Ama onu da getirmiyorlar şu an, bekletiyorlar. Desteklerini koymuşlar. Arkadaşlar LRC'de şu an durum bu ya. Yani başka şeylerden de bahsettim ama tekrardan hakkınızı helal edin. Yani kısa video çekeyim diyorum ama bir bakıyorum gece şu an 11.30 civarı olmuş. Gene uzun video oluyor ama bazı şeyler gerçekten çok kritik hatalar. Sizden gelen hataları görünce üzülüyorum ben. Para kaybetmenize yani üzülüyorum, dayanamıyorum. Hepsi başka bir şey değil. Tekrardan Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalmanız dileğiyle.